Evet arkadaşlar, dünyanın en büyük Türk bayrağının tam dibine geldim. Çok güzel bir yerde. Yani rakım çok yüksek zaten Ahır Dağı'nın manzarasını önceden biliyorum. Bir Kahramanmaraşlı olarak çok güzel bir manzarası var. Bugün biraz hava bulutlu olduğu için tam manzarayı gösteremeyeceğim ama Türk bayrağının manzarasını size tam anlamıyla göstereceğim. Bakın. Yani öyle bir yere çizilmiş ki yapanların eline sağlık, düşünenin fikrine sağlık diyeyim. Ee, şehrimizin e, her yerinden görülebilen bir yerde. E, hatta bazı ilçelerinden bile görülüyor. Mesela e, Narlı, Pazarcık tarafından gelirken e, buradaki yöre halkı bilir.